Yoksa onu öldürecekler. Anneni kendin kurtar, yardım çağır. Baş şeytanlar ve baş melekler kendi aralarında savaşırken ben kuleye uçtum. Vakit kaybetmemek için merdivenlerden dümdüz yukarı uçtum. Annemin öfkeli, hala kibirli sesi koridorda duyuldu. Bırak beni, hemen. Seninle hiçbir yere gelmiyorum. Korkarım başka seçeneğin yok. Koğuşa dikkatle baktığım yerden sığınağın arkasından çıktım. Annemin yanında sadece Rondent vardı. Görünüşe göre diğer baş iblisler aşağıda savaşmakla meşgul. Anne, iyi misin? Bir an için duygularının patlamasına izin verdi. Beni görünce konvülsif bir şekilde havayı nasıl çektiğini, gözlerinin genişlediğini ve ellerinin nasıl titrediğini fark ettim. Ama sanki bunların hiçbiri olmamış gibi hemen bir kayıtsızlık maskesi taktı. Sorun değil, konuşuyoruz. Umarım danışman ihtiyatlı olur. Zaman kazanmaya mı çalışıyor? Ellerini bana uzattı. Cesaretim kırılmıştı ama yine de ona yaklaştım ve kollarımı uzattım. Annem bana sarıldı ama sanki mekanik olarak duygusuzca ve kulağıma fısıldadı. O kadar çaresizsin ki bu saygı uyandırmaktan başka bir şey yaramaz. Annenin gözünde biraz saygı kazandın. Ama burayı hemen terk etmelisin. Bu aptal beni senin aracılığınla yönlendireceğini tahmin ederse o zaman ne olacak? Bunun hakkında düşündün mü? Hemen defol ve beni çıkışa doğru itiyormuş gibi itti. Rondent dirseğimi tuttu. Acele etme. Vincesto zamanında çok fazla saygı gösterdi. Beni güç kullanmaya zorlama. Annem başını gösterişli bir şekilde geriye atarak güldü. Ne tür bir güçten bahsediyoruz? Sen baş şeytanları bekliyorsun. Ben baş melekleri bekliyorum. Biz durumun rehineleriyiz. Kralların zaferi ordularına bağlıdır. Peki hangimiz kazanacak? Danışman öfkeyle elimi sıktı. Eğer kızını idam kütüğünde görmek istemiyorsan çeneni kapalı tutmanı tavsiye ederim. Bırak onları. Aa, Lucy geldi. Karanlıktan yavaşça çıktı. Neredeyse kasıla kasıla ama yüzü yorgun, beklentiyle yıpranmıştı. Lucifer. Yapamam. Babanızın emri. Babam benim için geldi değil mi? Öyleyse götürün beni. Onun Seraf Rebecca'ya da ihtiyacı var. Elbette.
Annemin ölümü size ne verecek? Bu Vincenzo'yu geri getirecek mi? Danışman bana bakmadan başını salladı. Gözlerimin içine bakması için önünde durdum ve titizlikle söyledim. Annemi rahat bırakmalısınız. Rondent gözünü kırpmadan bana baktı. Sonra başını salladı ve kenara çekildi. Tamam. Sonra titredi, gözlerini ovuşturdu ve tekrar bana baktı. Şimdi daha uyanık. İkna etme gücün var mı? Aa, yılandan aldığımız şey özellik. Ayartıcı yılanın kanı. O nasıl gurur duydu burada, kabardı. Ben bilerek yapmadım. Zamanla bunu kontrol etmeyi öğreneceksin. Ancak bunu yüksek rütbeli ölümsüzler üzerinde kullanmak yasaktır. Ve cennet ve cehennemle ilgili konularda. Merdivenlerden tırmanan adımların aceleci sesi duyuldu. Birkaç düzine bacak, daha az değil. Sözlerimi hatırlıyor musun Rondent? Orada kim var? Melekler mi yoksa iblisler mi? Krallardan hangisi kazanıyor? Annem sırıttı ama sonra kapının dışındaki adımlar dondu ve o gergin bir bakışla baktı. Şimdi kaderi belli olacak. Kol yavaşça açıldı. Crowley eşikte duruyordu ve arkasında baş melek ordusu vardı. Her şey bitti danışman Rondent. Rebecca ve Lucifer bizimle kalıyor. Seraph gururla dik durdu. Elleri arkasından kenetlendi. O hepimiz gibi.